Merhaba arkadaşlar, Değişik Muhabbetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fake bir hesaptan milleti yiyeceğiz.
Evet.
Aa şurayı. Kanka 0530
0530
0259.
0259.
Nasıl numara lan bu? Bimcell'den mi almış amına?
0259 diye bir numara mı olur oğlum? He, doğru şey okusana ya, Allah senin.
Ne?
0 0530 025.
Evet. Bakayım, evet.
Evet.
Ses şu an böyle.
Arkadaşlar hoparlörü veriyoruz şu an. Arkadaş konuşacak bakalım.
Alo.
Alo?
Efendim?
Coşkun'la mı görüşüyorum?
Evet, merhaba.
Ben Ceren.
Ha, merhaba. Ha, bir iki dakika bekle. Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Vallahi idare ediyor, ben de uğraşmıyorum işte. Bu yana bu yana gidip geliyorum. Ya internette gördüm de bir resminiz de bayağı bir hoşuma ilgimi çekti.
Aa, teşekkür ederim, sizin de öyle.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nerede oturuyorsunuz acaba?
Ben İstanbul'da oturuyorum.
Efendim?
İstanbul'da oturuyorum ben.
Ha, İstanbul'da. Ha, vallahi ben de Kars'ta oturuyorum da. Keşke biraz yakın olaydı da belki hiç onunla görüştük ya.
Gelirsin.
Efendim?
<laughs> Gelirsin.
Anlayamadım.
Diyorum ki İstanbul'a da gelirsin.
İnşallah bakacağız artık bu yazın iznimiz bularsa belki bir şeyler yaparız ama işte duruma göre bakacağız artık.
Anladım.
Vallahi evet, ben de zaten Kars'ta oturuyorum. Kendim de çalışıyorum.
Ne işinde çalışıyorsunuz?
Eczane işi.
Eczane.
Kafayı. Evet.
Anladım.
Eczanede çalışıyorum.
Anladım.
Ha. Sesiniz bir aynı yankılama geliyor da. Sanırım herhalde telefonlarda mı arıza var ne?
Telefonlardan olabilir.
Vallahi sesiniz yani yanlış anlamayın, gerçekten bile kulağa çok hoş geliyor ya. Yani nasıl diyeyim ki gerçekten yani sesiniz çok hoş geliyor bana.
Teşekkür ederim.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Vallahi aradığınız için gerçekten yani bile sevindim biliyor musunuz? Bu bir şey diyeceğim. Bu internetteki resim size mi ait?
Evet, bana ait.
Vallahi çok hoş görünüyorsun gerçekten ya. Bilen gerçekten çok hoş görünüyorsun.
Ben de sizin profilinize girdim.
Aslında.
Sizin resminiz de çok güzel.
Aslında ben onu yakında çekildim ki biraz bana göre yani çirkin geldi biliyor musun? Diğer bir resim daha vardı. Zaten o resmi bırakacağım.
İşte bakalım o resmi yani internete sildim de diğer resmi bırakacağım.
Ben çok anladım. Aslında çok güzel bıyıklar, sakallar falan kirli şekilde. En çok hoşuma giden sakal tipi.
Vallahi ben de zaten kendim de şu anda bırakıyorum da yani o ben az önce dedim ya gerçekten yani resmi biraz çok yakında sergilediğim için biraz geldi çirkin çıkmış. <laughs> Yani bu da biraz sorun oldu. Diğer fotoğraf daha iyidir aslında. Diğer fotoğrafı şey yapacağım.
Ha, siz nasıl isterseniz.
Ama inanılsa var ya gerçekten yani gerçekten yani çok hoş görünüyorsunuz var ya. Var ya böyle yani burada olsaydı bile artık ne olur ne olmazdı artık onu da Allah bilir. <laughs> Yani yanlış anlamayabilirsin. Gerçekten yani beğendim ben size. Yani hoşuma gittiniz biliyor musunuz? Yani hiç hayatımda görmedim, hiç hayatımda tanışmadığım bir bayanla konuşuyorum ama gerçekten yani beğendim. Çok hoş.
Ceren! Ceren ver telefonu Ceren!
Ya aşkım yapma ya.
Kimle konuşuyor lan sen? <laughs> Ara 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 ara. Ara ara ara. Gizden arasana. Gizden ara.
Ne?
Kanka arayan kim? Arayan kim? Sıçtı amına koyayım.
Dur dur bunu arayacağız dur. Sen kimsin falan de tamam mı?
Sen kimsin lan, benim karıyı arıyor. Amına. Kanka burayı keselim.
25 90.
Uf, fena oldu oğlum bu. Adam direkt kapattı.
<laughs> Amına.
Oğlum öyle mi vardı ki ben? Numara gitmedi mi?
Gizli gizli.
Gizli değil lan, kareye koymadım.
Kare koydum ama.
Şu an tekrar arıyoruz arkadaşlar. Sıçtı sıçtı açmıyor.
Şuradan yazsana, şuradan yaz.
Sıçtı lan sıçtı. O telefonu aç lan ya, o telefonu aç.
Ne aradı? Bayağı bir.
Alo.
Alo. Lan! <laughs> Kapat amına koyayım ya. Yeminle sıçtı ya. Yaz yaz.
Yaz tamam. Of.
Ara lan beni.
Oğlum var ya böyle şeyler yapacak aslında baştan beri var ya.
Ya arkadaşlar şu an var ya adamı geri döndüm arıyorum. Adam sıçtı sıçtı. Yeminle sıçtı ya.
Oğlum adam sesin çok güzel dedi ya lan.
<laughs> Lan diyor fotoğrafınız çok güzel. Bayıldım bana.
Aa.
Böyle bir şey yapıyor adam.
Ben biraz aslında kötü çıkmışım ama.
Ben bilirim lan tip.
O telefonu bir aç.
Birader o kadar.
10 tane geliyoruz, 10 kişi geliyorsun, ağzı yüzünü sikeceğiz. Aynısını.
Kemal burada sıkıntı yok. Ya.
Bütün şey kaçtı ama.
Alo.
Efendim abi.
Kardeşim sen bu numarayı niye arıyorsun lan?
Abicim ben aramadım ki ya.
Ne demek ben aramadım oğlum? Bu numarayı niye arıyorsun lan sen?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi kardeşim, bak yanlış anlama.
Söyle söyle.
Ben bu
Lan oğlum bak beni deli etme. Nerede oturuyorsun oğlum?
gizli numaranın ben ararlar kardeşim, ben ararım Ben senin numaranı nereden bileyim ki ben senin numaran hangi numarandır?
Lan ne demek lan? Face'ten meysten yazmışsın, aramışsın. Hayırdır oğlum sana? Lan sen nerede oturuyorsun?
Beni aramadı, canına kurban bak.
Bana yerini söyle oğlum. Lan bana yerini söyle lan.
Beni aradı kardeşim. Bak karşı taraf beni aradı kardeşim, yanlış anlamayın. Gizli numaradan beni aradılar. Ben ne bileyim, ben senin numaranı bilmiyorum ki senin numaran kaçtır.
Lan kardeşim.
Ben niye arayayım seni durdum yere kardeşim?
Lan bak beni dinle lan. Lan bu cevapsız aramalarda seninle görüşme var.
Can abi.
Ne demek ya? Ne demek?
Abicim ben cevap aramada ben niye arayayım kardeşim, ben gizli numarada ben niye arayayım ya?
Sen bununla konuşmuşsun, görüşmüşsün oğlum. Lan sen benim kız kardeşimle konuşmuşsun, hayırdır?
Ya siz aradınız kardeşim, ben aramadım. Bak bence bak canına kurban, bak ben sana bir şey dedim yok. Bak ben sana bir şey söyleyeyim, yanlış anlama, tamam abi.
Oğlum bak adam akıllı anlat bana. Bana düzgün anlat, yoksa var ya neredesin oraya geleceğim bak.
Bak canım abi ben sana bir şey diyeyim. Bak yanlış anlama, sakın yanlış anlama. Şimdi senin numaran olsa ben sana akşam akşam hayatta aramam. Ben çünkü tanımadığım numarayı aramam. Ki şimdi ben telefon çaldı bak. Sen aramadan önce gizli bir numara geldi. Ben bilmiyorum o numara hangisi oldu.
Lan ne demek gizli numara geldi bak.
Ben ne yazdım ben.
Cevapsız aramalarda senin numaran var. Şu an senin face'inden görüyorum. Coşkun. Coşkun bu sen misin?
Abi benim bak canım kurban, bak ben sana bir şey dedim yok. Bak gizli numaradan beni bir şey aramam.
Lan bak bana mabal okuma oğlum.
Yemin ederim ben
Bana mabal okuma, ismini aldım. Neredesin lan? Kars'ta mısın? Bekle, oraya geliyorum amına koyayım. Bekle lan. Duyuyor musun beni?
Ya canım abi ben sana bak bağırma kurban oldum, bak ben sana bir şey demiyorum.
Sen bir söyle ha, söyle. Dinliyorum ben.
Bak karşı taraf beni aradı, bak gizli numaradan beni aradılar.
Oğlum bak benim kardeşimi aramaya utanmıyor mu lan? Kaç yaşında adamsın lan?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yanlış anlama canım kurban. Bak ben sana diyorum ki bak abicim. Bak ben kendim bak şu anda kendim dışarıdaydım. Bak yemin ederim diyorum. Bak yemin ederim diyorum. Bak bir gizli numara geldi. Efendim dedim, baktım bir bayan sesi. Dedim ablacığım ben arama kurban olayım, beni rahatsız etmeyin. Çünkü Allah korusun. Yarın dedi ki çoluk çocuk sahibiyim. Ya ben niye arayayım numara?
Sen şimdi beni rahatsız etmeyin mi dedin?
Gizli numara tamam.
Birader beni dinle. Beni rahatsız etmeyin mi dedin?
Efendim abi.
Beni rahatsız etmeyin mi dedin şimdi arayan kişiye?
Bak şimdi bir bayan konuştu dedi ki böyle öyle. Ben dedim ki bana aramasanız daha iyi olur. Yani rahatsız etmeyin demedim ama böyle böyle bir şey ben de kapattım, şey yaptım.
Lan oğlum bak. Lan bak. Bu telefon ses kayıtlarını alıyor. Arama ses kayıtlarını alıyor. Ben şimdi dinlerim.
Abi doğrudur, doğrudur.
Sen öyle bir şey demezsen seni gelir bulur sikerim bak. Şimdi dinleyeceğim ses kayıtlarını. Bakalım ne diyormuşsun. Tamam mı?
Bak abicim ben aramam.
Bak şimdi sana geri döneceğim, ses kaydını dinleyip sana geri döneceğim.
Hayatta aramam.
Beni dinle lan. Beni dinle.
Can dinliyorum.
Beni dinle. Şimdi ben ses kayıtlarını dinleyeceğim. Eğer öyleyse numaranı sileceğim. Eğer değilse ben seni bir daha arayacağım.
Tamam.
Beni bekle.
Tamam abicim. Eğer bak ben arasam bana haram olsun diyor. Bak yediğim ekmeği haram olsun. Ben çünkü gizli numaranı ben ne de bileyim ki ben bu gizli numara gizliyse ben senin numaranı.
Tamam bakalım ne konuşmuşsun. Benim kardeşimle ne konuştun sen lan? Bekle, bekle.
Vay amına
Az önce.
Sıçtı sıçtı sıçtı.
koyayım. <laughs>
Yalnız benim numara gözüküyor adamda. Bir kare koymadı sonra.
Kare koydum oğlum.
Koymadı.
Koydu koydu gizli numara diyor manyak.
Koydum.
Sıçtın.
Oğlum adam numaranı görüyorum diyor.
Yalnız oğlum var ya.
Ben numaranı gördüm diyor.
Ulan acıdım lan şu an.
Özen de aradı. Ben şimdi Özen aramadı dedi. Bu senin numaran abi dedi.
Yok lan kare 31 kare koydum.
Oğlum adam.
Ben sonundaki kare koymadı.
Be kurban oldu kardeşler kurban.
Allah Allah. Yoksa aramaz ki oğlum.
Arayamaz ki oğlum korkudan.
Aramaz.
Nereye arıyor amına koyayım?
Lan oğlum bu yiyorsa arasın lan.
Dangalak.
Hayırdır?
Nereden geldi lan o?
Dur ya dinliyorum şey yapalım da.
<laughs> Ulan sıçıyor.
<laughs> Arada biz girelim mi?
Ve ne diyordu orada? Benim yok işte bana bulmaca.
Haram olsun yediklerim.
<laughs>
Kurban oldu.
Abi sesi çok güzel. Öyle bir şey demedim. Abi abi.
Oğlum diyor ya bayan sesi geldi. O kadar şey mi yapıyorum lan?
Sadece bak şunu yapın. Şu konuşma yaptığınız yeter amına koyayım ya. Valla.
Kanka şimdi
Telefon şakası gibi.
Beyler bu arada videoyu izleyenler eğer devamını beklerseniz yorum ve bir de beğeni yaparsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın.
oğlum biz direkt bunu atalım lan, bunu hiç atmayalım. Direkt bunu atalım.
Aynen oğlum bu direkt bunu at lan.
Harbiden lan.
Direkt bunu at oğlum.
Kanka şu an şey yapalım mı?
Hatta şu telefon konuşma.
Böyle hani abileri toplanmış konuşuyor yapalım mı?
Aynen.
Kimmiş o falan diyelim böyle arada.
Aa, tamam ben size de vereyim, konuşur musunuz?
Ha, ben konuşurum.
Tamam konuşma. Benim
Ben konuşurum.
Tamam ara ara.
sesim çok cıvık çıkıyor çünkü.
Ara şimdi.
Benim sesim cıvık çıkıyor orada ya telefonda.
Kare 31. Kare 0
Ben
Bu arada.
500.
oradan bağırırım. Abi yapma abi yapma.
Kaç lan bunun
Ha tamam var var.
Abi yapma abi ya.
Baba yap bakalım.
Baba yapma baba.
0 500 530 0.
Babanı sikerim seni. Ne diyorsun sen?
Aa, adamın numarasını ezberleyeceğim ben.
Adam diyor ya. Aradı beni diyor bayan sesi diyor ama.
021 88 42.
Sonra bir arasın yine. Özür dilerim.
Oğlum o kadar gerçek.
Dur lan dur dur dur.
Videoda olduğumuzu unutuyorum be, geri keseriz. <clears throat>
Can abi.
Alo.
Efendim abi.
Ulan ne sen şerefsiz, haysiyetsiz, pezevenk ibne bir adamsın lan. Oğlum kıza yavşamaya utanmadın mı lan?
Bak bak biz şimdi bak şimdi bak başlayayım da anlatayım sana.
Ne diyor lan bu?
Sen de bana ona göre.
Ne diyor oğlum bu?
Oğlum bu bizim kıza yazmış kıza.
Kime yazmış lan o?
Bak bir şey ona göre bir dinler misin lütfen?
Bir bekleyin beyler bekleyin. Bak bak şu an var ya diğer çocuklar da geldi. Adam akıllı anlat oğlum. Adam akıllı.
Tamam bak anlat adam şimdi başta anla diyorum. Bak sayın abi bak beni dinle.
Dinliyorum oğlum. Bak bana kekeleme lan. Dinliyorum anlat.
Bak şimdi bu bayan aradı beni. Tamam mı? Bayan aradı dedi ki böyle böyle.
Dinliyorum sen söyle.
Şimdi ben daha doğrusu işin aslını diyemedi size. Dedim hani kızarsınız edersiniz ben el çekecektim. Tamam.
Bak.
Oğlum bak.
Sonra dedi ki
Dur dur birader sen bir sakin ol.
Bak dur sinirleniyorum lan.
bana güzelsin, bana güzelsin.
Bir sakin ol.
Sana bir şey diyelim.
Kardeşim bak beni bir dinlesene sen beni dinle. Bak.
Tabii.
Dinliyorum abicim dinliyorum.
Bak baştan adam akıllı anlat. Bana baştan adam akıllı bak. Bana yalan söyleme. Adam akıllı ne olduysa düzgünce söyle eyvallah diyeceğim bak sana.
Tamam.
Tamam abi.
Sus babanın amına koyarım.
Anla diyorum abi. Bak şimdi ben daha doğrusu kendime takılıyordum biliyor musun? Biraz internette. Yani yanlış anlama bak. Ben çünkü oyun oynuyordum birden ve internet sitesine bile bir şey geldi. Beni ara. Ben dedim ki ben aramayayım.
Lan sen bu kıza yazmadın mı Facebook'tan?
O beni aradı. Tamam dedi ki o bana hoşsun dedi, güzelsin dedi, yakışıklısın dedi. Ben de dedim dedim güzelsin, yakışıklısın.
Alo.
Ben de görmedim çünkü güzel dedim.
Alo bir sus. Alo.
Can abi, Can abi.
Beni dinliyor musun sen?
Dinliyorum abi.
Bak kardeş biz burada namusa çok önem veririz tamam mı? Biz böyle boş adam değiliz tamam mı?
Evet abi.
Bak dur.
Ha.
Ben daha yeni hapisten çıktım. Bak 15 sene oldu bak.
Tamam.
15 sene oldu.
Ha.
Cinayetten çıktım.
Tamam.
Bak. Bak elimizi kana bulamak istemiyoruz. Bak burada 4-5 kardeşiz bak.
Tamam.
Ben seni öldürsem bu kardeşlerim bana bakar tamam mı?
Tamam.
Bak ben yine pişman olmam. Bak bir kişi daha öldürürüm tamam mı?
Tamam abi.
O kadar öldürmüşüm.
Tamam. Tamam abi.
Senin de ağzını yüzünü sikerim tamam mı? Şunu düzgün anlat.
Tamam abi.
Oraya
Tamam abi ben şimdi
gelmemem için bir sebep söyle tamam mı bana?
tamam ben de hata yaptım. Kusura bakmayın abi.
Kardeş hatanı matanı sikerim senin oraya gelip tamam mı? Boş konuşma bana.
Özür dilerim. Bak özür diliyorum sizden. Elinizi ayağınızı öperim. Kusura bakmayın ben hata ettim.
Oğlum sen
Keşke konuşmasaydım kız kardeşinizle. Keşke konuşmayaydım.
bir şey soracağım. Sen evli misin?
Ben evliyim abiciğim. Ama beni konuştular ben o yüzden şey yaptım.
Sen evlisin, utanmıyor musun lan? Sen utanmıyor musun oğlum?
Lan amına kodumun çocuğu utanmıyor mu lan? Amına kodumun kekosu.
Özür dilerim abi, özür dilerim. Özür dilerim. Bir hata ettim, bir top ettim, tamam özür dilerim.
Adresini alın adresini.
Bak bir daha seni var ya Facebook'ta bir daha bu şekilde görürsem harbi bak oğlum evli barklı adamsın.
Tamam abi.
Gelip bassam oraya çoluk çocuk perişan olacaksın lan. Yazık lan. Bir daha sakın bak birader bak bir daha bak adam akıllı üslubumu düzeltiyorum. Bir daha sakın bak. Tamam mı?
Tamam abiciğim, hemen siliyorum. Bak şimdi geçiyorum internete, siliyorum. Ama yalnız abiciğim bak kusura bakmayın, ben sizden özür diliyorum. Tamam abi.
Tamam.
Siz benim büyüğümsünüz, benim kardeşim de yok, abim de yok.
Tamam.
Tamam abiciğim, özür dilerim sizden.
Bak tamam. Bir daha görmeyeyim.
Ben bir pok yedim. Ha, tamam abiciğim. Tamam abi.
Tamam bak bak. Bak ben sana çok ciddi konuşuyorum.
Oldu abi. Can abi.
Bir daha gelirsem oraya gelir yarra ağzına sokarım.
Tamam abi, tamam.
Beni anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum abi.
Tamam.
Anlıyorum. Tamam abi.
Hadi.
Hayırlı akşamlar diyorum abi.
Hadi koydum, hadi koydum.
Amına kodumun çocuğu evli barklı piç.
Ulan ya nasıl yedik kapı. Arkadaşlar bugünlük yayınımızı burada bitiriyoruz. Bir dahaki yayında görüşürüz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz bir dahaki yorum bırakarak bir daha tekrardan bu hesap üzerinden ya da farklı bir hesap üzerinden gene aynı şekilde yayınlarımız olur. Hoşçakalın.